Çantasında iskarpela, işkence veya nişangeç gibi aletleri olan ve kendini kündekari ustası olarak tanıtan bir sanatçının kullandığı temel malzeme nedir? A. Gümüş, B. Lüle taşı, C. Ağaç.
Bir fikrim var ama emin olmak için eee, Tufan Hocam'dan yardım isteyeceğim. Mümkün mü?
Pekala. Bakalım Tufan hocamız hangi şıkkı eleyecek?
Aslında oymacılıkta ve mimaride kullanılan bir malzemeyi soruyoruz. Pek çok alet ismi girince biraz kafa karışıklığı yaratabiliyor ama olsun, ben buradayım nasıl olsa. B şıkkını eliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Teşekkürler hocam. A. Gümüş, C. Ağaç. Geriye kalan şıklar.
Evet, e, hocamın yardımıyla C şıkkı ağaç demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.